Herkese merhabalar, Tarot Naz ben. Mart ayı burç yorumlarıyla sizlerleyim. Akrep ve yükselen akreplere bakacağız. Bakalım Mart ayında sizi neler bekliyor, neler olası, yapmamanız gerekenler, karşılaşacağınız durumlarla ilgili tarot öngörülerinde bulunacağım. Hepinizin ve bütün hayrına olsun. Kanalımı takip etmiyorsanız, abone değilseniz abone olup bildirimleri açmanızı, beğeni ve yorumlarınızı da eksik etmemenizi rica ediyorum. Benim kanalımdan akan şifa enerjisine uyumlanmanız için bunları yapmanız sizin için faydalı olacaktır güzel takipçilerim. Evet, akrep ve yükselen akreplerin bakalım Mart ayında olası nelerle karşılaşabilirler? Hemen bunlara bakmak istiyorum. Hadi bakalım akrepler. Öncelikle enerjileriniz ne olacakmış? Enerji kartlarıyla başlayalım bakalım. Akrepleri neler bekliyormuş? Akreplerin sezgilerinin çok güçlendiği bir süreç. Akrep burçlarının sezgileriniz tavan yapabilir akrep burçları. Birçok şeyi hissedebilirsiniz. Birçok şeyi anlayabilirsiniz. Algılayamayabilirsiniz. Birçok mesajlar akabilir size Mart ayında. Ön sezilerinizi lütfen dikkate alın. Çok çok önemliymiş sizin için. Ön sezileriniz size yol gösterebilir. Doğru yolu gösterebilir. Lütfen sezgilerinizi ihmal etmeyin Mart ayında ve andaki gücünüzü kullanmanız gerekiyormuş. Bir şeye yapmaya niyet ettiğinizde ve yapmaya karar verdiğinizde onu lütfen sonra yaparım, işte erteleme gibi durumlar söz konusu yaratmayın hayatınızda. Çünkü o an hemen aklınıza geldiği anda yaparsanız başarı da sizin için kaçınılmaz olacakmış. Andaki gücünüzü kullanmanız gerekiyormuş. Biraz bekleyeyim, sonra yaparım, şimdi zaman değil gibi gibi ötelemeler yaptığınızda o anki gücünüz kadar güçlü olma, o enerjiye sahip olamıyormuşsunuz. Siz hemen anda, o an, anında aklınıza geldiği anda ya, acaba demeyip hemen saldırmanız gerekiyor Mart ayında. Akrep burçları. Bakalım devamında ne gelecek? Evet, bir hayal kırıklığı birçok burca geldi bu kart nedense. Birçoğunda <laughs> hayal kırıklıkları var. Mart ayında çok fazla hayal kırıklığı yaşayan burçlarımız var.
Bir hayal kırıklığı yaşamış olabilirsiniz. Bir kutlama evlilikle, belki evliliğe giderken ciddi bir ilişkide beklentinizi bulamayıp hayal kırıklıklarına uğramış olabilirsiniz. Ve sizin istediğiniz gibi gitmemiş olabilir. Bu da sizin canınızı çok sıkmış olabilir, gücünüzü düşürmüş ve otoritenizi düşürmüş olabilirsiniz. Biraz böyle bir melankolik durumlara düşme ihtimaliniz var Mart ayında ve belki de şu an süregelen, şu anda yaşıyorsunuz onu ve bunu lütfen gücünüzü engellemesine, enerjinizi düşürmeye izin vermeyin. Her ne yaşıyorsanız mutlaka bir sebebi var. Ne kadar bazen şer gördüklerimiz hayırlara vesile oluyor. Biliyorsunuz ki şer sandığımız şeyin altından neyse ki diyoruz ki iyi ki de olmamış. Bazen de bu kelimeyi kullanıyoruz. Sizin için de böyle bir şey söz konusu olabilir. Hemen karamsar olmayın ve o hayal kırıklıklarınızı, eğer ki gerçekten bir evlilik yolundaysanız, ciddi bir anlamda bir yol kat ettiyseniz bu kişiyle, tabii netseniz burada da düzeltmelere gidebilirsiniz. O hayal, o kırgınlıklarınızı ve gönlünüzü almayı da bilmeli tabii ki. Onları tamir etmeye gidebilirsiniz Mart ayında. Ve devam bakalım akrep burçları için. Yani bir evlilik konusuyla ilgili bir hayal kırıklığı yaşayan bir akrep burcu var burada. Akrep ve yükselen akrepler. Lütfen gücünüzü elinize alın. Birçok şeyi düzeltebilirsiniz siz. Güneş sizin için doğacak akrepler. Hiç endişe etmeyin ve bir haber beklediğiniz bir yerden, bir kişiden, bir şeyden, neyse o beklediğiniz haber, birinden de olabilir, bir yerden de olabilir. O haber Mart ayında geliyor arkadaşlar ve zaten siz çok güzel ve birbirinizi tamamlayan bir ilişki yaşamışsınız. Unutulması ve vazgeçilmesi çok zor bir ilişki. Burada da net olarak bunu verdi. Ama o durumla ilgili düzeltmelere gidebilirsiniz ve önünüze fırsatlar, şanslar çıkabilir akrep burçları. O beklediğiniz haber gelmek üzere ve o habere Mart ayında mutlaka size ulaşacaktır. Neredense beklediğiniz haber hayırlarla gelsin inşallah diyelim. Peki melek mesajınız ne dermiş akrep burçlarına? Akrep burçların melek mesajı ne verecek onlara? Boğaz çakrası. Boğaz çakralarınıza dikkat edin. Belki de söyleyemediğiniz, belki de telaffuz edemediğiniz sözler kalmış içinizde, söyleyemediğiniz ve içinizde susmak zorunda kaldığınız durumlar söz konusu. Ama lütfen boğaz çakralarınıza dikkat edin. Onlara da bir çalışma yapın Mart ayında. Boğaz çakralarınızda blokajlar oluşturmuş olabilirsiniz ve bu söyleyemediklerinizden, içinize attıklarınızdan dolayı bazı Sıkıntılar yaşıyor olabilirsiniz. Lütfen içinize atmayın. Söylemek istiyorsanız eğer söyleyin ki rahatlayın. Çünkü onları içine attığınız zaman onlar hep içinizde bir blokaj olarak kalır ve sizin olası ilerleme sürecinizde, hayatınızda önünüze tak tak engelleri koyar. Ne söylemeniz gerekiyorsa, içiniz rahatlayacaksa lütfen onları dile getirin ve içinize atmayın. Boğaz çakralarınızda güçlendirmeye çalışın lütfen. Boğaz çakrası çalışmaları yapın, mantralar dinleyin, onları aktif etmeye çalışın. Boğaz çakrası sizin için çok çok önemli olacakmış Mart ayında. Peki kalbinizde olan kişiyle ilgili bir mesaj isteyelim. Aklınızda ve kalbinizde olan biri. Bu tabii ki beraber olmayabilirsiniz, ayrı da olabilirsiniz ama herkesin gönlünde, kalbinde olan biri vardır. Ondan bir, siz de ona niyet edin. Bir mesaj alalım ve sizden de bir mesaj alalım. Ne söylemek istiyorsunuz bakalım birbirinize. Sizinkini de hemen seçeceğim. Kartlar tam gelmiyorlar böyle. <laughs> Zorluyorlar beni. Evet, aklınızda, kalbinizde olan kişi size ne söylemek istiyor? Saf sevgiyi bir tek sende buldum diyor. Yani saf sevgiyi sadece sizde bulmuş kalbinizdeki kişi. Tertemiz bir aşk, tertemiz bir kalbiniz olduğunda biliyor kendisi. Bunu söylemek istedi. Belki de hak etmediğiniz şeyler yaşattı ya da siz yaşattınız. Artık inşallah düzeltmelere gidin. Biz de sizin ilişkinizi şifalandıralım burada. Peki siz ne söylemek istiyorsunuz? Tek istediğim şey sensin. Siz hala o kişiyi istiyorsunuz ve sadece o seni istiyorum diyorsunuz. O da zaten saf bir kalbe, sevgiye sahip olduğunuzu biliyormuş kendisi. Bunu da size dile getirmiş oldu. Bütün akrep burçlarının ikili ilişkilerinin şifalanmasına niyet edelim. Şifa enerjisi sizlere aksın benim kanalımdan. Siz de alın ve kabul edin bunu. Evet, son olarak bir de ikili ilişkileriniz ve aşkla ilgili cevabını merak ettiğiniz soru varsa ona niyet ederek bakın bakalım aşk kitabının cevabı size ne verecekmiş. Odaklanın şimdi sorunuza. Ne sormak istiyorsanız gelen cevaba göre de durumlarınızı değerlendirin. Yine şifa enerjisinin çalışmasına niyet ediyorum sizler için. Siz de alın ve kabul edin lütfen. Sanırım herkes sorusunu, akrep burçları tuttunuz mu sorularınızı, sordunuz mu? <laughs> Hadi bakalım ne verecek size akrep burçlarının aşk kitabındaki cevabı neymiş? Sonuç mükemmel olacakmış. Hiç tedirgin olmayın. Sorduğunuz soruyla ilgili sonuç mükemmel olacak. Mükemmel bir sonuç elde edeceksiniz. İçinizi ferah tutun. Sadece aceleci davranmayın. Sakin kalın. Kendinizi şifalandırın. İlişkinizi şifalandırın. Düzeltmeniz gereken yerleri düzeltin. Ve sonra bırakın artık takdiri ilahi.
Sonucu mükemmel olacakmış. Evet, akrep burçları Mart ayı yorumlarınız, burç yorumlarınız böyleydi. Hepinizin ve bütünün hayrına olsun. Eğer kanalıma abone değilseniz lütfen abone olup bildirimleri açmanızı ve alma verme dengesi için, kanalımdan akan şifa enerjisi için beğeni ve yorumlarını eksik etmeyin lütfen. Akrep burçları ve yükselen akreplere güzel bir Mart ayı diliyorum. Tüm enerjiler sizlere aksın, bulsun. Ve güzel bir ay olsun her biriniz için inşallah. Söylediklerimi lütfen unutmayın ve isterseniz not da alabilirsiniz. Tekrar izleyerek, dinleyerek notlarınızı da tutun, nelerle karşılaşabilirsiniz. Hoşça kalın.